Değerli dostlarım, hepinize merhaba. Bugün size antioksidanların vücudumuza olan yararlarından bahsetmek istiyorum. Kirli hava, ilaç, radyasyon, stresler, yaralanmalar, yaşlanma ve enfeksiyonlar vücudumuzda bazı serbest radikallerin oluşmasına sebep oluyor. Ve bu serbest radikaller de vücudumuzda kanser, kalp hastalıkları, eklem hastalıkları, bağışıklık sistem hastalıkları, diyabet gibi daha birçok hastalığa sebebiyet veriyor. Ee, bu e, hastalıkları oluşmasındaki, oluşturmasındaki mekanizmaları ben bugün size biraz değinmek istiyorum. Ee, yukarıdaki anlattığım etkenlerle e, vücudumuza giren e, bazı elementler e, bir kimyasal reaksiyon neticesinde e, elektronlarını kaybederek serbest radikallere dönüşüyorlar. Yani serbest radikal dediğimiz zaman e, elektron açlığı olan e, bir molekülden bahsediyoruz. E, bu e, elektron açlığı olan e, moleküller e, ağırlıklı olarak e, vücudumuzda e, hücremizin çekirdeği içerisinde bulunan e, D N A ile e, temas etme e, durumu içerisine giriyor. E, D N A ile temas ederek e, D N A'mızı oluşturan e, moleküllerden e, bir elektron alıp kendini kararlı hale getirmeye çalışıyor, nötralize etmeye çalışıyor. Fakat bu arada kendini nötralize ederken e, e, D N A yapısının e, bozulmasına e, ve bu saldırıların fazlalığı neticesinde de bazı D N A'mızda oluşacak mutasyonlara sebebiyet veriyor. Biliyorsunuz D N A genetik yapımızın aktarımını sağlayan ve e, birçok e, e, bu oluşan mutasyonların birçok hastalığa sebebiyet verdiğini e, hepimiz biliyoruz. E, peki burada e, hasarlı D N A neticesinde e, hasarlanmış hücre diğer hücreleri nasıl etkiliyor diye düşünelim. Diğer hücreleri de e, oksidatif strese sokarak diğer hücrelerin de e, hasarlanmasına sebebiyet e, veriyor e, bu hasarlanma. E, peki biz bu kısır döngüyü nasıl kırabiliriz diye düşündüğümüz zaman e, devreye antioksidanlar giriyor. Antioksidanlar e, yapılarında fazladan elektron bulunduran e, moleküller. E, dolayısıyla bulundurdukları fazla elektronları e, Elektron kaybederek kararsızlaşmış serbest radikallere vererek onların nötralize olmasını sağlıyor. Böylece e, dolaylı bir yoldan e, serbest radikallerin e, nötralize olması e, D N A'ya saldırmamalar, saldırmalarını engelliyor. Dolayısıyla olay kısır döngüye girmeden e, baştan e, çözümlenmiş oluyor. E, antioksidanlardan e, örnekler vereyim size. Koenzim Q on, e, selenyum, çinko, e, multivitamin B'ler, C vitamini, E vitamini e, ve zerdeçal. Bunların arasında size örnek verebileceklerimden. E, bu antioksidanların beslenme yoluyla ya da takviye ürünlerle bedenimize alınması, e, yukarıda belirttiğim hastalıkların önlenmesi ve bedensel sağlığımızı korumamız ve <clears throat> yaşlanmamızı geciktirecek bir durum olması, sağlıklı yaşlanmamızı sağlayacak bir durum olmasıyla sebebiyle önem arz ediyor. Yarın daha önce yaptığım bir deney gibi, daha önceki videomda yaptığım bir deney gibi bir e, deneysel videoyla da e, olayı pekiştirmeye çalışacağım. E, deneyi de izlerseniz herhalde konu üzerinde e, bir fikriniz oluşmuş olacak. E, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, d r mustafa turay et gmail nokta com adresinden e-mail ile bana ulaşabilirsiniz. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.